Merhabalar, sizlere bugün Sentos panelinde eski satışlar işlemini anlatacağım. Bu işlemi perakende paneline tıklayarak sol menüden Satışlar, Eski Satışlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu bölümde geçmişte yapılan satışlara çok kolay, hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tarih aralığı, satış durumu, çalışan seçimi, satış kanalları filtrelemelerini kullanarak filtreleme sağlayabilir veya tek bir cari seçimi yaparak çok hızlı bir şekilde geçmişteki satışlarınıza ulaşabilirsiniz. Sağ üst köşede bulunan işlemler tabanının altında satış detayları butonundan satış detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Detayları yazdır butonuna tıkladığınızda ise detayları yazdırarak detay bilgisi yazdırılmıştır notu ekranda belirecektir. Fiş yazdır butonundan da fişinizi de yazdırabilirsiniz. Satış aktar butonunda ise yapılan satışı başka carilere aktarımını da gerçekleştirebilirsiniz. Veya satışınızı satış düzenle butonundan düzenleyebilir ya da iptal et butonu ile satışınızı iptal edebilirsiniz. Son olarak verilerinizi toplu bir şekilde sağ üst bölümde bulunan Excel ya da PDF formatında yazdırarak saklayabilirsiniz.